Hazreti Sıddık'ın Sıddıka kerimesi Ayşe validemiz de babası gibi İsar ufkunda cömertlik ortaya koyan bir insandı. Kendisine Hayber ve Fedek arazilerinin gelirinden verilen bir miktar para vardı. Ayrıca Hazreti Ömer Ezvacı Tahiratı ilk saftakiler arasında mütalaa etmiş ve onlara ayrılan miktarı yükseltmişti. O sevgili annemiz eline binlerce dinar geçmesine rağmen vefat ederken arkada dünya adına hiçbir şey bırakmamıştı. Çünkü eline geçen her şeyi Allah yolunda infak etmişti. Diğer yönleriyle ne kadar derinse cömertlikte de o kadar derindi. İlim alanında o denli ileriydi ki Hazreti Urve onun hakkında hem fıkıh hem tıp hem de şiir sahasında Hazreti Ayşe'den daha bilgilisini görmedim demişti. Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri ne zaman bir meseleyi ya da hadisi anlamakta zorlanıp Hazreti Ayşe'ye sorsa mutlaka onda bir cevap bulur ve müşkilimizi hallederdik itirafında bulunmuştur. O mualla annemiz söz söylemesini öyle güzel becerirdi ki Ahnef bin Kays, ben Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Ömer'in, Hazreti Osman'ın ve Hazreti Ali'nin Allah hepsinden razı olsun hutbelerini dinledim. Fakat Hazreti Ayşe'nin dudaklarından dökülen sözler kadar güzel ve anlaşılır olanlarını ondan başkasından duymadım şeklinde takdirlerini dile getirmişti. Adını her anışımda anam deyip öz anama bu kadar tatlı anam demedim, o da darılmasın düşüncesiyle yad ettiğim Mualla validemiz ibadet saatinde o kadar engindi ki Kasım bin Muhammed, Hazreti Ayşe Ramazan ve Kurban bayramları hariç senenin bütün günlerini oruçlu geçirirdi haberini vermişti. Bir gün yanaklarından süzülen yaşları görünce Ayşe neyin var, niçin ağlıyorsun diye soran Resul-i Ekrem Efendimiz'e cehennem ateşini hatırladım. Ötede ailenizi tanır beni de hatırlar mısınız ya Resulallah şeklinde cevap veren gözü yaşlı anamızın kalbi de o kadar inceydi. Urve Hazretleri sabahları evden çıkınca Hazreti Ayşe'nin evine uğrar ve ona selam verirdim. Yine bir gün erkenden ona uğradım. Baktım ki namaz kılıyor. Cenab-ı Hakk'ı tesbih-ü tazimde bulunuyor. Sürekli biz dünyada ailemiz için iken sonumuzdan endişe ederdik. Ama şükürler olsun ki Allah bize lütfetti ve bizi o kavuran ateşten, kavuran ateşten korudu mealindeki ayetleri okuyor. Bu ayetleri durmadan tekrar ediyor. Rabbine dua dua yalvarıyor ve ağlıyordu. <clears throat> Onu o halde görünce ben de kalkıp namaza durdum. Fakat o okumasını bir türlü bitirmeyince ben biraz sıkıldım. Daha fazla dayanamayıp bir ihtiyacımı görmek için çarşıya gittim. Geri döndüğümde ne göreyim? Hazreti Ayşe yine namazda ve kıyamdaydı. Aynı ayetleri tekrar ediyor, ağlıyor ağlıyordu. İşte bütün yönleriyle bir derinlik ve enginlik abidesi olan Ayşe-i Sıddıka annemiz cömertlikte de benzersizdi.
Rivayet edildiğine göre bir gün yetmiş bin dinarı halka paylaştırmış, sonra da oturup elbisesini yamamış ve o yamalı elbiselerini giymişti. Bir başka gün, bir başka gün payına düşen bir malı yüz bin dinara satmış, eline geçen parayı muhtaçlara dağıtmış ve günün akşamında da kendisinin ayırdığı arpa ekmeğiyle ancak iftar edebilmişti. Allah'la münasebetlerinde o kadar derin olan anamız, insanları düşünme ve cömertlikte de o kadar derindi. Dini anlama, arzu ve iştiyakı zaviyesinden eşsiz olduğu gibi Allah'a, Resul-i Ekrem'e, salih kimselere ve cennete yakın olma, cehennemden de fersah fersah uzak bulunma vesilelerini kavramadaki basireti açısından da benzersizdi. Bunları yaptığı dönemde o henüz yirmili yıllarını yaşıyordu. O genç yaşına rağmen bilinmesi gereken mevzuları çok iyi kavramıştı. Kendisine bir husus sorulduğunda dinin objektifliği içerisinde cevaplar veriyor, hiç kimseye gücünün üstünde bir yük yüklemiyordu. Fakat şahsi hayatı adına sadakat ve vefasına yakışır bir duruş ortaya koyuyor, hep sika ufkunda ve İsar burcunda seyahat ediyordu.